Benim aslen annem Sivas doğumlu, babam Mardin. Fakat bunlar Köy Öğretmen Enstitüsü'nün kuruluşlarında e, Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Ankara'dan bütün köy, e, şehir, merkez zeki çocukları, ailelerinin ihtiyacı olan çocuklar, yani hani çocukları var ama okutmak, eğitmek için yeteri kadar parası olmuyor. Şimdi nasıl Darüşşafaka falan var, onun gibi böyle çocukları alıp toplayıp e, vatana, millete ileride e, ışık saçan değerli öğretmenler yetiştirmek üzere köy öğretmen enstitüleri kurulduğunda oralara götürmek istemişler. Yani Cumhuriyet yeni kurulmuş, insanlar hani okuma yazma e, seferberliği var ama bu kadar bilinçli anne baba yok. Onun, onun için de e, tereddüt içindelermiş. Fakat rahmetli benim büyük dedem çok ufku, ileriyi gören kişiler olduğu için bu teklifi kabul etmişler. Babam da Mardin, Mardin doğumlu. Babamı da halasının yanından e, köy enstitüleriyle beraber e, Malatya Akçadağ Köy Enstitüsü'ne kaydını yaptırmışlar. Oradaki diyelim kız erkek kimse işte bir şey yeri söküldü, öyle anne yok, baba yok, kimse yok. Dikiş makineleri koymuşlar, üç dört bayan mesela annem dikiş diker ama bir tek dikiş değil. Bir kere bahçe duvar örmeyi, toprak e, kazıp e, bitki yetiştirmeyi. Annem mesela, annem dört dörtlük, ben annemi biliyorum. Babam mesela tamam güzel mandolin çalardı, güzel müzika çalardı veyahut da işte bazı şeyleri vardı, sesi güzeldi. Fakat annem bir erkek ve kadının yapabileceği her türlü işi yapardı. Bir ütüyü mesela bozulurdu, derdi ki götürmeyin, ben tamirini yaparım. Annemin ve babamın da, ikisinin de tabii ikisi de aynı okulu bitirmiş. Bütün bu becerileri, el sanatları, güzel kitap okuma alışkanlıkları, insanlarla iletişimleri, çocuk yetiştirme psikolojisi, bölüşmek, paylaşmak, bunları hep köy sana, köy öğretmen enstitüsünde öğrendiler.
Ee, annemle babam e, köy öğretmen enstitüsünden mezun olduktan sonra e, ikisi mecburi hizmetleri dolayısıyla öğretmen olarak Mardin'e tayinlerini istemişler. Çünkü biri, iki, üçü annem okuturmuş, dördü, beşi babam okuturmuş. Öyleymiş yani. Hem okulun müdürüymüş babam hem öğretmenmiş. Nasılsa o zamanın Mardin'in o dağ köyünde böyle bir kiliseden bozma bir binada lojman. Annem bir yerinde öğretmenlik yapıyor. Ne kadar iptidai şartlar. Bizi iki üç çocuk büyütmeye çalışıyor. Öteki tarafta da öğretmen. Buradan diyor şey olsa çocukların sesini duyuyorum diyordu. Bu vaziyette öğretmenlik yapmış köy okulunda. Bak baktım ki diyor çocuk belki diyor bütün diyor seferberlik yaptık diyor. Aile diyor tutucu aileler yollamak istemediler kızları mesafeli diye. Hayır dedim diyor. Bilhassa ben atın katırın sırtında, bunu annem anlattı. Katırın sırtında baban da dedi at, atı tutardı yanımızda da muhtarı alırdık derdi. Giderdik kapı kapıyı vururduk. Bu çocuklar buralarda körelmeyecek. Bak ben okudum geldim size ışık saçıyorum. Siz de çocuklarınızı okutacaksınız. Yarın bir gün Türkiye'yi hep beraber kaldıracağız. Annemler bizi öyle büyüttü. Kızım derdi davul zurna olduğunda halayın başını çekeceksiniz. Bayrak olduğunda hazır ola geçip gözyaşı dökeceksiniz derdi. Biz öyle büyüdük beş kardeş ve de vatana millete derdi belki servetim olmadım ama sizler gibi evlatlar yetiştirdim derdi. Bu kardeşlerimle de gururlanıyorum. Annem babam mekanları cennet olsun, nur içinde yatsınlar. Büyükçekmece'ye ilk gelişim, görümcemin evi buradaydı, sahilde, Albatros'un oralardaydı. Biz onu, o bize ziyarete gelirdi Fatih Büyük şeye İstanbul'a. Biz de onu iadeyi ziyaret ama sanki şehirler arası yola gidiyormuş gibi şey otobüs e, Aksaray'dan e, şeyin e, meydandan kalkardı. Yol bayağı büyük otobüslerdi, o zamanki model otobüslerde. Bizim çok hoşumuza giderdi. O, diyebilirim ki bu otuz sene önce, otuz beş sene önceki olaydı. Böyle artık yolları şey yapa yapa geldiğimizde mutlu olduk. Hele şeyden TÜYAP'ın olduğu yerde, o zaman TÜYAP tabii o şey yok, kule filan. Ee, oradan geçtiği zaman o Büyükçekmece'nin görüntüsü falan bana çok cazip gelirdi. Denizi görmek falan çok hoşuma giderdi. Ee, yazlık evler vardı. Ben çok beğenirdim. Her evi dolaşırken bahçelerini falan ayrı, onun çiçekleri, o gülleri derdim. Derdim ne kadar nezih, güzel bir yer.
Gerçekten Büyükçekmece'ye gelince, şimdi şehrin içinde yaşadıktan sonra mesela iş, e, bankadan emekli olduğum için sağlık sorunlarımı Karaköy'de hallediyorum Yapı Kredi'den. Veya kardeşlerime, eşe dosta gittiğimde oradan kuleden doğru geldiğimde oh diyorum, ne kadar güzel Büyükçekmecemiz. Hele de gece geldiğinde ışık ışık, rengarenk, böyle bir ayrı dünya, ayrı bir şehre geliyormuşsun gibi. E, yani gerçekten eski Büyükçekmece'de katiyen mukayese edilmez. Oranın da tabii o zamanki tabii güzelliği vardı. Fakat modern binaları, hobi bahçeleri, yöre evleri, ne bileyim ben anlatamam. O Atatürk şey Atatürk Parkımız ve şey Barış Manço Parkımız, oradaki yapılan sanat eserleri, sanatçıların yaptığı eser, Kervansaray'daki hiçbir e, kursu şeyi kaçırmam, sergileri, yıl sonu sergileri, görümcemin kızları haber verir, ben giderim. Sanata karşı nerede bir şey olsa muhakkak fırsat bulurum, giderim. Mesela Büyükçekmece'de yaşarken asansörde gördüğüm komşumla selamlaşmak, görevliyle Yunus Efendi'nin halini hatırını sormak, bana mesela kapımızdaki kedinin şöyle konuşmak, onunla iletişim saymak. Ondan sonra çıkıp şöyle bir derine canım vatanım diyorum. Bayraklarım bakıyorum binalarda, o şeyde Atatürk'ün meydanında dalgalanıyor. Bunlar bana huzur, mutluluk veriyor. Gidiyorum şu cuma pazarımda bir simitimi alıyorum, iki kişi yanıma oturuyor, onunla sohbet ediyor. Dünyaları bana verseler bu kadar olur. Çok mutlu oluyorum yani.